Bugün doktor öğretim üyesi Gözde SUNAL hocamızla birlikteyiz. Hocam, auteur yönetmen nedir?
Bir romanı bir kişi yazar, bir senfoniyi bir kişi besteler, bir filmi de bir kişinin yapması önemlidir der Stanley Kubrick. Dolayısıyla kendine ait bir sinema dili, tarzı ve anlatısı olan yönetmenler bin dokuz yüz kırklı yıllardan itibaren otör olarak adlandırılmaktadır. Otör yönetmenler filmin her detayında söz sahibi olan ve her karesine imzasını atan yönetmenlerdir. Örneğin dünya sinemasına bakacak olursak Federico Fellini, Stanley Kubrick, Tarkovsky, Bergman, Hitchcock, Tarantino önemli otör yönetmenler arasındadır. Yine Türk sinemasından örnek verecek olursak Ömer Kavur, Nuri Bilge Ceylan, Zeki Demirkubuz, Derviş Zaim, Reha Erdem, Yeşim Ustaoğlu önemli otör yönetmenler arasında yer almaktadır.
Hocamıza verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.